T V elli beşten herkese merhaba. Samsunspor Kasımpaşa karşısında dört ikilik bir galibiyet elde etti ve müsabakanın bitiminin üzerinden bir işte kırk beş dakika kadar bir süre geçti. Ben de biraz daha sakin kafayla bu maçı değerlendireyim istiyorum. Yani çok değerli bir galibiyetti. Elbette ki pek çok galibiyette olduğu gibi. Çünkü Süper Lig'de kazanmak önemli bir şey. E, Samsunspor son haftalarda iyi oynuyordu. Kaybettiği maçlarda da iyi oynuyordu. Yani İstanbul'daki Pendik maçı veya Beşiktaş maçı iyi oyununa rağmen mağlup olması ayrıca bir üzüntüye sebep oluyordu. Bu anlamda geçtiğimiz hafta Adana Demirspor karşısında deplasmanda elde edilen üç ikilik galibiyetin iyi oyunla birlikte gelmesi bir işaretti aslında. Yani bir tesadüf diyemezdik bu galibiyete. Orada bir nüans vardı. O da şu: rakibin e, zaafından, daha doğrusu eksiklerinden faydalanmayı başarmaktı geçen haftaki galibiyet. E, aynı şey bugün için de geçerli oldu. Kasımpaşa'nın iki stoperi Sadık Çiftpınar ve Ömeru e, yoklardı. Kadroda yer almıyorlardı cezalardan dolayı e, ve bunu değerlendirmek gerekiyordu. Bu anlamda e, bunu e, skor olarak da değerlendirdik. Yani çünkü şöyle bir şey bekliyorduk. En azından ben bekliyordum. Kasımpaşa iyi hücum eden bir takım. E, fakat savunmadaki iki stoperinin yokluğuyla birlikte biz daha iyi hücum edersek mutlaka gol atarız. Hatta e, goller atarız. Burada savunmayı iyi tutmamız gerekiyordu. E, nitekim bugünkü karşılaşmayı da ben doksanıncı dakikaya kadar ki ve sonraki üç dakika olarak değerlendiriyorum. Çünkü doksanıncı dakikada skor dört sıfırdı. Fakat maç bittiğinde dört iki oldu. E, bu yenilen iki golle başlayalım isterseniz. Biraz e, canımızı hafiften sıkan o iki golle başlayalım. E, yani bunu işte nazar boncuğu olarak falan değerlendirenler olabilir ama ben nazar boncuğu olarak değil de bir e, ikaz atışı olarak değerlendiriyorum. Çünkü dört sıfıra kadarki oyun ezberi ve on bir sahadaki oyuncular e, ideal tertipti ve çok iyi mücadele ettiler. Gol yememeyi de başardılar. Yani maç öncesi bahsettiğimiz e, gol atarız, goller atarız ama yememeyi başarmamız gerekir kısmını fazlasıyla gerçekleştirdiler. Ancak uzatmadaki e, o üç dakikada beş oyuncu değişikliğiyle birlikte savunma kurgusunun da bozulması, işte Alim'in sakatlanarak çıkması derken konsantrasyon eksikliği vesaire iki gol yememize sebep oldu. Ben bunu e, ikaz atışı olarak değerlendirmemiz gerektiği kanaatindeyim ve mutlaka ders çıkarmamız gerekiyor. Yani e, o golleri yememesi gerekiyordu normalde takımın. E, bir de duran toptan, yani kornerden gol yemiş olmakta e, bugüne kadar pek e, pek çok çeşit gol yedik ama böyle gol yememiştik diye hatırımda kalmış. Belki bir Beşiktaş maçının ikinci golü hariç. E, şimdi O iki golü bir kenara bırakırsak gerçekten çok önemli bir galibiyet, değerli bir galibiyet dedik. E bir de oyun anlamında da Samsunspor'un evet ya sahada bir takım var e, düşüncesini gerçekleştirdiği bir galibiyet oldu. Şimdi bu anlamda sene başından beri yaptığımız saha içine dair eleştirilere baktığımızda bu karşılaşmada bunların büyük ölçüde giderildiğini gördük. Örneğin dedik ki ya bir golcü ihtiyacı var. Gol atmamız gerekiyor. E, topu içeriye sokabilmek bir meziyettir ve bunu başarabilecek e, Ercan Kara, Marius e, Muadil Manci ve e, Diyat, Dimata üçlüsü bunu yapabilecek seviyede değil diyorduk. Ve e, Marius'u da açıkçası ben de dahil olmak üzere çok eleştirdik. Yani ulan Çad'dan futbolcu mu çıkar diye çok eleştirdik. Ancak ne olduysa o milli maç arasından sonra oldu. Ülkesinin milli takımına gitti. Orada gol attı, döndü. Beşiktaş maçında çok iyi oynamıştı. Şahane bir gol atmıştı. Adana Demir maçında golünü attı ve arda arda üçüncü maçta da bu sefer iki gol birden attı ve e, bunlar kaliteli gollerdi. Yani Marius'un özellikle ilk golü mesela şahane bir gol. Tamamen bireysel yetenek. Hatta orada esprisini de yaptık. Yani asisti Soner'e mi yazacaklar diye, Soner Gönül'e. Çünkü Soner Gönül Samsunspor'daki üçüncü sezonda sadece bir asisti olan bir futbolcuydu. E, teknik olarak da ona yazmışlar. Aslında asist falan değil. Topu ileriye şişirdi. Tamamen kendi şahsi becerisiyle e, Marius şahane bir gol attı. E, ikinci golde e, işte ikinciye geliyorum zaten. Hani bazı oyuncular işte Marius bunu karşılamaya başladı. Dedi ki Emre Kılınç. Yani bizim Emre Kılınç'tan e, beklentilerimiz belliydi. Çünkü uzun e, süredir bu ligde istikrarlı bir şekilde e, Sivasspor, Galatasaray, Ankaragücü formasıyla oynamış ve e, hücum e, anlamında ciddi katkı sağlamış bir oyuncuydu takımına. Hem gol atarak hem de gol pasıyla. Fakat bizde ilk on üç hafta itibariyle bunu yapamadı. Geçen hafta en sonunda bir asist e, ortaya koymuştu. Bu hafta ise e, Marius'a şahane bir gol attırdı. Asist çok iyiydi yani o orta çok çok iyi bir ortaydı. Ardından da e, takımın üçüncü golünü atarak kendisi de bu sezon ilk golünü atmış oldu. Böylece e, santrafor yani golcüden sonra hücum anlamındaki o asistçi kanat oyuncusu açığını da yine kendi içimizde gidermiş olduk. Yine bence önemli bir başka gelişme de altı numara. Yani bir ara Tırpan'ı orada denedik, başarılı gibiydi. Ancak biz aslında Taylan'ın kıymetini bilememişiz. Çünkü bazı oyuncular sadece varlıklarıyla değil bazen yokluklarıyla bile aslında ne kadar önemli olduklarını ortaya koyabilirler. Taylan'ın sezon giriş performansından pek memnun değildik. Ancak sakatlandıktan sonra orası tamamen ciddi bir soruna dönüşmüştü altı numara. Taylan geldikten sonra Beşiktaş maçında bence maçın en iyisiydi. Geçen hafta da iyi oynadı. Bugün de çok iyi oynadı. Oyundan çıktığında zaten skor dört sıfırdı. Taraftarlar da hem Emre Kılınç'ı hem de Taylan'ı ayakta alkışladılar tribünlerde. E, bu anlamda altı numara eksiğimizi de gidermiş olduk. E, işte bir başka önemli eksiğimiz de hep ilk golü biz yiyorduk. Bu, se- bu sefer ilk defa on beş haftanın sonunda, on beşinci haftada ilk defa bir sıfır öne geçen taraf biz olduk. Bu da yine önemli bir gelişmeydi. Marcus Gisdol'a burada tabii dikkat çekmek istiyoruz. Bazen oyuncu tercihleriyle eleştirdiğimiz bir hoca olmasına rağmen genel anlamda başarılı. Zaten bu istatistiklere de yansımış durumda. Gisdol yönetiminde sekiz lig maçına çıktık. dört galibiyet, üç mağlubiyet, bir beraberlik, iyi bir ortalama. Bizim seviyede ya da hedefteki takımlar için, kadrolar için özellikle iyi bir ortalama. Bir de kupa maçı galibiyeti var. Yani dokuz maçta beş galibiyet elde etmiş oldu. Bu anlamda takıma dokunduğu ortada ve ideal on birinde bulmuş gibi görünüyor. Yani burada bir önceki haftaya göre sadece Muhammed Gümüşkaya ile Flavien T'yi değiştirdi. Doğru bir değişiklikti. Şimdi bu çok önemli bir galibiyet dememizin sebebi de şu: artık maç fazlasıyla da olsa bu sezon uzun bir aradan sonra küme düşme hattının üstüne attık kendimizi. Puanımızı on dörde çıkardık. Bu da mental olarak da iyi bir seviye, on dört puana çıkmak. İşte önümüzdeki hafta Karadeniz derbisi var. Trabzon Trabzon deplasmanına gidiyoruz. E, takımların hedef ve denge farklılıkları olsa bile e, sonuçta bu e, kendi özelinde bir yerel derbi, bir bölge derbisi. Bu anlamda e, yani iyi bir moralle oraya gitmek de e, önemliydi. Taraftarlar zaten dolduracaktı. Şimdi moralli bir şekilde, hatta sayı biraz daha artabilir. Tam doldurabilirler yani bu anlamda. E, yani velhasıl bugünkü maça baktığımızda doksanıncı dakikaya kadarki oyun mükemmele yakın, çok iyi. Oyuncular tek tek e, hepsi çok başarılı bir oyun sergilediler. Hepsi gayet iyiydi. E, ben doksan artı üçü ya unutmak istiyorum demiyorum ama ders alınması gerektiğini düşünüyorum. Yani orada niçin o iki golü yedik, gereksizdi yani bu. E, niçin yedik ona biraz bakmak gerekiyor. Ya bir de Ntcham, yani o eksik bölgeler anlamında Ntcham'dan da beklentilerimiz iyi bir e, oyun kurucu olmasını bekliyorduk. Yani o referanslarla gelmişti ama moralsiz, mutsuz, uyumsuz bir görüntü, yani vücut dilinden de öyle bir görüntü sergiliyordu. Fakat hafta içi böyle kısa bir röportajını yayınladı e, kulübün resmi e, yayın organı diyelim, sosyal medyada. Orada da e, biraz böyle artık uyum sağladığını gördük Ntcham'ın. Kendisini de değerli hissettiğini e, düşünüyorum artık bu saatten sonra. Ve e, ligde de ikisi penaltıdan da olsa üçüncü golüne de bugün kavuşmuş oldu. Taraftarlar da cumartesi günü saat on altı e, bence yani bir futbol maçı için en uygunsuz ikinci saat dilimi. Öbürü de cumartesi saat on üç olabilir muhtemelen. E, ama buna rağmen stat çok büyük. Tabii otuz üç bin küsür e, kapasiteli bir stat. Fakat e, on sekiz on dokuz bin civarında taraftar vardı. Yani şöyle diyebiliriz. Eski stadımız olsaydı tamamen dolmuştu.
Bu önemli bir oran. Bu anlamda e, renktaşlarımız takımına sahip çıkma anlamında zaten Türkiye'ye örnek olmuş bir e, camia. Maça çıkılan e, pankart da çok anlamlıydı. Taraftar takım e, birlikteliğini yansıtması açısından. E, yani o pankartın hikayesini biliyorsunuz, Adana Demir deplasmanında e, ele geçirilmek istendi. Ancak e, yani farklı bir anlam yüklendi bir anda sonunu bile bile sevdik pankartına. Bu pankartla çıkılması da güzeldi. E, mutluyuz. Artık puan durumuna biraz daha böyle iştahla bakabiliyoruz. Fikstüre bakabiliyoruz. E, takım umut saçtı. İyi oldu. Taşlar yerine oturmuş görünüyor. Bir takım havası e, vermeye başladı Samsunspor oyuncular. E, ve zaten sahadaki skorlar iyi gittiğinde, sonuçlar iyi gittiğinde daha doğru bir ifadeyle pek çok şey de iyi gitmeye başlıyor. E, umarım ki Trabzon deplasmanından da en azından puanla döneriz. Sonrasında önümüzde e, nispeten iyi sayılabilecek bir fikstür var ve ilk yarıyı e, alabileceğimiz e, azami puanla tamamlarız. Bu kadar. E, gözümüz aydın olsun. Güzel bir hafta sonu olacak. E, bütün oyuncuların, teknik heyetin, emeği geçen herkesin e, işte e, emeklerine sağlık diyorum. Onları kutluyorum. Taraftarlarımıza da hayırlı olmasını diliyorum. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi akşamlar. Sağlıcakla kalın.